Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl texture pack yapacağınızı göstereceğim. Arkadaşlar ilk öncelikle kendinize bir tane texture pack buluyorsunuz. Arkadaşlar ben linklerini atacağım. Şimdi buradan indirin diyoruz. İndirilmesini bekliyoruz. kırk saniye. İndir, indirmesini bekleyin. İnsin, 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 insin. İn bakalım. Bu var bir pack. Aynı şeyi arkadaşlar Astral gibi şeylerde de yapabilirsiniz. Şuradan do dosyayı indir deyip yap yapabiliyorsunuz. Şimdi on yedi saniyemiz kalmış. Hadi bakalım. Hadi ona in. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Arkadaşlar şimdi Windows R yapıp çalıştır açıyoruz. Arkadaşlar buraya hop, ikide bir mi? Ay yanlış yaptım. Arkadaşlar siz yaparsınız, ben yapamadım. <laughs> Appdata yapıyoruz. Sonra buradan arkadaşlar buradan Craftrise mi oynuyorsunuz? Craftrise oynuyorsunuz, buna tıklıyorsunuz. Minecraft'ta oynamak istiyorsunuz, buna tıklıyorsunuz. Ben Craftrise yapacağım için Craftrise'e giriyorum. Aynı şeyi arkadaşlar Minecraft'ta da yapabilirsiniz. Resource Pack'e giriyoruz. Buradan mouse'un sağ, sağ şeyine tıklıyoruz. Sonra buradan yeni diyoruz. Yeni klasör. Şimdi şuraya bir tane ad sağlayalım. Mesela YouTube olsun. Ay yanlış yaptım. YouTube. Şimdi arkadaşlar YouTube yazdık. Şimdi şu Huawei Pack'ini açalım. Şimdi arkadaşlar C T R L A yapıyoruz. C T R L C kopyaladık. Şimdi şu YouTube'a giriyoruz arkadaşlar. Şuraya dosyamızı atıyoruz. Ve arkadaşlar şu anlık pack'imiz geldi. Şimdi arkadaşlar oyuna geçelim. Evet arkadaşlar şimdi oyuna geçtik. Şimdi şöyle hepsini alalım. Hop, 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 hop. Ay yanlış peki almışım ben.
Hop. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar başlayalım. Az önce yanlış peki aldım. Şu an Huawei pekindeyim arkadaşlar. Hop. Şu an... Başka bir şey yok mu gerçekten? Allah Allah, garip. Önceden şey yağmurunu tutardınız. Neyse. Ayıp oldu. Şimdi şöyle. Böyle de gidilmez ama neyse. Aa, ı-ı. Oltam da yok. Ne yapacağım ben bunların arasında? Ben bunların arasında zayıf kaldım ya. Oo, abi. Ne? Ne? Aa. Ama aha, ikisini de öldüreceğim. Seni de öldüreceğim. Aha. Bir el daha gidelim hadi. Ben bu eli en sevdiğim pekimle yapmak istiyorum. Arkadaşlar bunun linkini bulamadım. Ama bulursam mutlaka link açıklamaya koyarım. Tamam. Arkadaşlar Huawei pekini Huawei YouTube'a Huawei yazarak bulabilirsiniz. Zaten onun da bir YouTube kanalı var. Kendi YouTuber. Kendi pekini yapmış. Ben de o çok bu peki tercih ediyorum. Hop, duruyorum. Şunu da koyduk. Şöyle oltanı şöyle. Şöyle şunu şöyle koyalım. Tamam. Envanter düzeni yaptık. Ama kardeşim. Bak kardeşim. Sen istedin bunu kardeşim yani. Beni niye uğraştırıyorsun?
Puh. Ya ama <laughs> delireceğim. Bu arada orada güzel bir hareket yaptık ya. Hadi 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 hadi. üç, iki, bir. Savaş başlasın. Olta. Yes, olta. İkinci olta. Güzel. Ne olur ne olmaz. İşimize yarar. Ama benim kılıç yok. E, e, kılıcım yok benim. Neyse. Bir şeyler yap. Aa, kılıcım varmış. Ama bu daha iyi. Hop, şunu aldık şöyle. Şöyle şu anda sağlık. Tamam. E, ama e, ama ama <laughs> Arkadaşlar bence bu videonun sonuna gelelim. Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı. Görüşürüz. Bay bay.